Abdullah bin Mübarek, Allah ondan razı olsun, velilerden bir zattır. Bir yolculuğa çıkıyor. Ahlakı zayıf, kötü huyları fazlaca olan bir gençle bir yolculuğa çıkıyor. Yolculuk esnasında konuşmalar, soru cevaplar. Abdullah bin Mübarek elinden geldiği kadar İslam'ı tebliğ ediyor. Genci düzeltmeye çalışıyor. Fakat gençle ayrılıyorlar. Gidecekleri yere varıyorlar ve gençle yolları ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra Abdullah bin Mübarek içli içli ağlamaya başlıyor. Talebeleri diyorlar ki, şeyhim neden ağlıyorsunuz? Sorun nedir? Bir şeyler yapalım, yardımcı olalım. Mübarek diyor ki, evladım az önceki gencin o kötü ahlaklarını terk etmesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Gerekli bütün nasihatleri, bütün ilmi faydaları kendisine serdettim, anlattım. Fakat hiçbir fayda sağlayamadım. Bir tek halini bile düzeltmek bana nasip olmadı. Şayet benim bu tesirsizliğim, benim yaptığım bazı yanlışlardan dolayıysa bana yazıklar olsun. Bunu düşünüyorum ve bundan dolayı kahroluyorum. Yoksa ben her şeyi doğru düzgün yerine getiriyorsam da onun kalbinin kirliliği sebebiyle ise bundan bana bir mesuliyet yoktur. Ama benim eksikliğimdense ben bunun pişmanlığını kıyamete kadar yaşarım diyor. Kardeşler, bizim işimiz tebliğ etmektir. Bizim işimiz insanlara doğru olanı, güzel olanı anlatmaktır. Kalpleri evirip çevirmek sadece Allah'ın işidir. O izin vermezse, o kalbin dönmesi için bir emirde bulunmazsa asla hiç kimse o kalbi döndüremez.